Yozgat'ta yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından her yıl düzenlenen yaz Kur'an kursları bu yılda büyük bir katılımla başladı. Yozgat İl Müftü Vekili Mustafa Balcıoğlu gazetemize özel açıklamalarda bulunarak kursların hem Kur'an-ı Kerim öğretimi hem de temel dini bilgiler açısından büyük önem taşıdığını vurguladı.
Hocam merhabalar.
Merhaba.
Ee, Yozgat'taki Kur'an kursları hakkında bilgi alacaktık biz.
Şimdi biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak her sene olduğu gibi yaz mevsimi geldiğinde bütün okul öğrencilerimize yönelik, çocuklarımıza yönelik bir Kur'an öğrenme seferberliği, yaz Kur'an kursları seferberliği başlatıyoruz. Her sene olduğu gibi bu sene de başlattık. Dolayısıyla bu sene de geçen senelerde olduğu gibi bütün camilerimizde, bütün Kur'an kurslarımızda ve yine bize tahsis edilen özel yerlerde birçok sınıflarımız var. Görevlendirmelerimizi yaptık, hoca görevlendirmelerimizi. Dolayısıyla bu sene de en iyi şekilde çocuklarımıza yaz Kur'an kurslarında bir takım dini bilgiler verme noktasında, Kur'an-ı Kerim öğrenme noktasında, erdemli bir insan olabilmeyi öğrenme noktasında bütün hocalarımız bir seferberlik halinde çalışıyoruz. O vesileyle ben bütün hocalarımıza buradan başarı diliyorum ve vatandaşlarımızın da bu anlamda şu hassasiyeti taşımaları gerektiğini düşünüyorum. Bugün hangi vatandaşımıza giderseniz gidin, eğer namaz kılıyorsa, namazda kılmış kılarken okumuş olduğu duaları, okumuş olduğu sureleri, eğer özel bir din eğitimi almamışsa, İmam Hatip'e veya ilahiyata gitmemişse veya bir Kur'an kursuna gitmemişse, bu bilgileri tamamen yaz Kur'an kurslarında ya cami görevlisi arkadaşlarımızdan öğrenmiştir, ya Kur'an kursundaki hocalarımızdan öğrenmişlerdir. Dolayısıyla yaz Kur'an kurslarımızda öğrenmiş oldukları o bilgilerle, o öğrendikleri surelerle, öğrendikleri o dualarla ömürleri boyunca, hayatları boyunca devam edecekler. Namazlarını o dualarla, o surelerle kılacaklar. O bilgilerle belki ömür boyu dini bilgilerini o şekilde devam ettirecekler. O vesileyle biz yaz, yaz Kur'an kurslarımızı önemsiyoruz ve yaz Kur'an kurslarımız bu açıdan vatandaşlarımız açısından da çok önemli. Sonuçta biz bir İslam toplumuyuz. Vatandaşlarımızın Müslüman ve İslam toplumlarında insanlar çocuklarının Kur'an'dan uzak, efendim dinden uzak, dinsiz, Kur'ansız olarak yetişmelerini arzu etmezler, istemezler. Hiçbir Müslüman bunu arzu etmez. O vesileyle bütün vatandaşlarımızın bu anlamda çocuklarının En azından namazda okuyacakları sureleri öğrenecek kadar, en azından namazda okuyacakları duaları öğrenecek kadar, en azından belli başlı temel dini bilgileri öğrenecek kadar çocuklarının e, din eğitimi konusunda hassas davranmaları gerektiğini ve bu konuda camiye çocuklarını göndermeleri ve camideki görevli arkadaşlarımızla diyalog halinde olmaları gerektiğini düşünüyorum.
Kaç öğrencimiz var bu sene hocam?
Ya bu sene de yine e, bütün il genelimizi ifade edecek olursak e, toplamda bin yüz otuz üç kursumuz var. E, ve erkek öğrenci sayımız on bir bin yirmi beş, dokuz bin iki yüz seksen bir de kız öğrencimiz var. Toplamda yirmi bin üç yüz altı öğrenci sayımız e, elimizde. İl merkezimizde de bizim iki yüz altmış yedi Kur'an kursumuz, dört bin dokuz yüz doksan dokuz tane de öğrencimiz var. Ee, yani bu e, tabii aşağı yukarı geçen seneyle yakın bir rakam. Geçen seneden sanırım bir iki yüz üç yüz civarında daha bir farkımız var. Ee, o vesileyle e, biz bütün yaz Kur'an kurslarımızda inşallah e, sezon sonuna kadar, yaz Kur'an kurslarımız bitinceye kadar e, bütün velilerimizin bu konuda hassas davranmaları gerektiğini tekraren ifade etmek istiyorum. Ve çocuklarını e, camilerimize gönderip, Kur'an kurslarımıza gönderip e, o havayı teneffüs ettirdiklerinden dolayı da velilerimize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.